Bornova Belediyesi Şehir Tiyatrosu ödüllerindeyiz. 2 yıldır, 3 yıldır hatta takip etmekten gurur duyduğum bir tiyatro ve Türk tiyatrosu için bana göre Türk tiyatro tarihinde de mihenk taşı bir tiyatro. Ben jüri emek ödülüyle başlamak istiyorum. Sayın Hasan Gökhan Olcay lütfen.
Oyunumuzun adı, bu ödülü aldığımız oyun Sessizlik, yönetmeni Onur Erdoğan'a da buradan teşekkür etmek isterim.
En iyi erkek oyuncu ödülü Sayın Ozan Gökmen lütfen. Başarılarınızın devamı dileğiyle. Önce bunu vereyim. Bir kalabalık gelir herhalde. Bir de bunu veriyorum. En iyi kadın oyuncu ödülü Sayın Jülide Kara lütfen. Kutluyorum efendim. En iyi kadın oyuncu ödülü Gülin Özkan. Rica edebilir miyim efendim? Başarılarınızın devamını diliyorum. Önce bunu takdim edeyim. En iyi yönetmen ödülü sevgili Onur Erdoğan Üstadım, buyurun lütfen. İyi ki varsınız. İyi ki sizi tanıdım.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler.
Buyurun efendim. Hemen öbürünü de getiriyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bir iş ancak ekiple beraber var olur ve ekip size, bütün ekip size değer katar. Onun için ben tüm ekibim adına bu ödülü almış olayım. Ve Can Bey'e de tekrar Lions Derneği'ne de böyle bir ödül düzenlediği, pandemi koşullarında buraya kadar gelip bizlere bunu takdim ettiği için teşekkür ediyorum. Nasıl bir fotoğraf?